Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Gerek Terraform Labs gerek Do Kwon kısmındaki gelişmeler var. Terraform Labs davası ve Binance desteği bekleniliyor. Bunların detaylarını incelerken Kasım ayı kripto tahminleri yayınlanmış durumda. Buna yönelik genel bir inceleme videosu yapacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için fazlasıyla değerli arkadaşlar. Luna Classic kısmına baktığımızda fiyat bandı dediğimiz gibi 4.064 bin bandında ufak bir yataya bağlamış durumda. 800 milyonluk USD Classic kara listeye alınması gündeme gelmiş ve bunun yanı sıra Do Kwon ve Terraform Labs davası tarafında Luna çöküşü tarafında üçüncü tarafların suçlaması ve bu kısımdaki gelişmeler önümüzdeki günlerde bizim karşımıza çıkması bekleniyor. Özellikle yılbaşına kadar Do Kwon kısmındaki gelişme açık ve net şekilde ortaya çıkacak olsa da Terraform Labs davasında da üçüncü taraflardaki suçlamaların aktif olması Terraform Labs ve Do Kwon'a tekrardan bir güven ortamının yaratılması ortaya çıkaracaktır. Luna Classic arzına baktığımızda arkadaşlar Luna Classic arzındaki düşüşlerde en büyük etkenlerden bir tanesi Binance borsası olduğunu söyleyebiliriz. Binance ve Binance CEO'su CZ'de Luna Classic, USD Classic desteğinin tam olduğunu söyleyebiliriz. Her ay başında yakılan yakımların bu ayda yine bir Binance desteğiyle birlikte yakım işlemi gerçekleşebilir. Gözler Binance tarafına çevrildiğini söyleyebiliriz. Ki aynı şekilde baktığımızda USD Classic arzında da ciddi oranda yakım ve azalmalar var. Özellikle 800 milyon USD Classic arzının azalması ile birlikte kara listeye alınması ile birlikte arzdaki azalma tabii ki fiyatları bir nebze de olsun yükseltmişti. Ancak Bitcoin'in yükselmesi giderek fiyatların artması bunlara etkisini giderek artacaktır ve stake oranlarında da giderek yükselen bir grafik söz konusu durumda. Luna Classic'teki isimlere baktığımızda genel olarak mutlu ve iyimser olarak piyasaya bakıldığını görebiliyoruz. Sekleyin Ali tarafından da yine güneşli bir gün, hepinizle birlikte olduğum için mutluyum. Luna Classic için her zaman pozitif olalım tweet'i gelmişken burada da yine bir doğrulayıcılığını inşa etme çabasını yaptığını ve mutlu gün olduğunu söyleyen, başarabileceğine inanan açıklamalar bizlerle paylaşılmış durumda. Luna Classic kısımdaki gelişmeler bu yöndeyken Kasım ayı kripto tahminleri Bitcoin, Ethereum ve Ripple üzerine bir gelişme fiyat analizi bizlere paylaşılmış durumda. Arkadaşlar olası Bitcoin düşüşü test edilme ihtimalleri var. Bizleri sizlere de söylemiştik, bir geri çekilme işlemi yakalayabilir ve bu geri çekilmeyi 31.000 dolarlara kadar test etme ihtimalinin olduğunu görünüyor. Ethereum için şimdilik negatif ve 1760 dolar korumalı olduğunu söyleyebilirken Ripple için de fiyat 0.53 ve 0.49 dolarlara düşme ihtimali bulunuyor. 0.59 aşılmalı olarak da yükseliş için trend olarak bu paylaşılmış durumda. FED cephesinde tabii ki negatiflik olmazsa özellikle Kasım ayındaki beklentisinin giderek arttığını görebiliyoruz burada. Nitekim Kasım ayı gibi tıpkı Ekim ayı da tarihsel olarak yılın en fazla artış yaşanan aylarından biri olduğunu ve Kasım ayı içerisinde de bir yükseliş beklentisi olduğunu önceki videoda sizlere bahsettiğim gibi yine gelmiş durumda arkadaşlar.
Buna yönelik FED tarafından genel bir kripto hamlesi gelmiş durumda. 29,5 milyon dolar ceza kestiğini ve sorun kripto paralarda mı olduğunu bekleyen, şüphe uyandıran bir haber karşımızda ve burada Metropolitan Commercial Banka özellikle 29,5 milyon dolar ceza kesmesi bizleri tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işareti bıraktı ve bankanın 300 milyon dolarlık dolandırıcılığı kimlik doğrulama sistemindeki zayıflık nedeniyle sebep olduğu söyleniliyor ve bu sebepten kaynaklı 29,5 milyon dolarlık bir ceza kesildiğini görebiliyoruz. Kripto paralar suçun ana finans kaynağı olmadığını da burada bizlere belirtmiş durumda ve FED ve milyonluk ceza ile birlikte tabii ki kriptodaki soru işaretleri de giderek büyümüş durumda. Sizler de yatırım işlemlerinizi tabii ki tavsiye olarak algılamayın. Ancak doğru haberler eşliğinde ve güvenilir kaynaklar eşliğinde yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Yine bu konudaki son dakika gelişmeleri ve önemli haberler için de kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.